POSSİ yazılımdan herkese merhaba. Ee, bu videomuzda e, POSSİ'nin genel kullanım amaçlarını ve e, tanıtımını yapacağız. Ee, öncelikle POSSİ'nin modüllerinden başlayalım. Yani bağımsız olarak veya aynı bilgisayarda kullandığımız e, modüllerine bahsedeceğim. E, İki tane ayrı ana modülden oluşuyor. POSSİ online entegrasyonlarımızın olduğu e, bir modül. E, Yemek Sepeti, Getir, Trendyol, e, GoFoodie gibi firmaların e, online siparişlerini yöneten bir modülümüz var. Bu modül yine aynı veri tabanında, S Q L veri tabanı yapısında POSSİ ile beraber çalıştığı gibi bağımsız olarak da satışı yapılabilmektedir. E, entegre olarak da çalışma özelliği var. E, bunu daha sonra tekrar e, inceleyeceğiz ayrıyeten. POSSİ'nin ana modülü, kasa modülü, self servis, kafe ve restoran yönetim sistemi, ön muhasebe, reçete e, gibi e, işlemleri yönetebildiğimiz ana modülü kurulduktan sonra <clears throat> bağımsız olarak çalışan modüllerimiz de buradadır. Ee, öncelikle garson ekranımız zaten olmazsa olmaz. Klientlerde kurulur. Ee, garsonların masalara sipariş girebildiği modülümüzdür. Oradan kısaca şöyle göstermek gerekirse arayüzümüz bu şekildedir. Garsonlar buradan masayı seçtikten sonra e, istediği ürün gruplarını buradan tercih yapıp müşterinin isteklerini, siparişlerini mutfaklara gönderip masaya kaydedebildiği bir arayüze sahiptir. Burada e, fiş, masaya fiş yazdırma, hesap fişi yazdırma gibi e, özellikler mevcuttur. Bir tane örnek giriş yapalım. Masa sekizimize tavuk dürümlerden e, bilos zurna dürüm, içeceklerden de kola girelim. Sipariş kaydet dediğimiz zaman adisyonumuz e, bu şekilde mutfağa, burada ilgili mutfağa gidecektir. E, burada ön izleme modu açık olduğu için ben göstermek amaçlı ön izleme modu açık. E, mutfak fişinde de bu şekilde görecektir. Fiş tasarımlarımız e, isteğe bağlı olarak e, değiştiriliyor. Garson ekranımız e, sipariş girildikten sonra her garsonun girmesi için e, yetki şifreleriyle beraber girmesi için hangi garsonun hangi siparişi verdiğini belirtmek için e, kilit ekranımız devreye girer. Tekrar e, sipariş girmek için garson e, giriş ekranından şifresini girerek girebilir. E, Garson modülümüz bu şekilde. Bir diğer modülümüz e, olmazsa olmaz mutfak ekranımız. Yani mutfak yazıcısı kullanmak istemeyen, işte kağıt israfından, e, yazıcıdan e, feragat etmek isteyenlerin kullandığı mutfak ekranımız. Burada girilen siparişler adisyon sırasına, fiş sırasına göre e, en son gelen adisyon burada. yedi numaralı adisyonumuz e, salon sekizinci masada e, adisyon ekranımıza düşer. E, burada renk değişimleri olur. E, bakın mesela sarıya döndü. on dakikada sarı, işte yirmi dakikada turuncu gibi renkler alır. Yeni gelen siparişlerimizde ilk on dakikaya kadar beyaz olarak gözükür. Bu modülümüz bu şekilde. Diğer bir modülümüz de üretim modülü. Bu sık kullanılan bir modül değil ama hamburgerciler için işte içerik üretim modülü dediğimiz, yani mesela bir hamburger köftesinin kaç tane köfte ürettiğini, ayrı yerde üretiliyorsa şu şekilde bir mesela soğan halkası, bir litre ayran gibi üretim modülü. Yine mutfak ekranlarına kullanılabilecek bir modül. Çok sık istek aldığımız bir modül olmamakla beraber e, bu modülde işe yarayan bir modülümüz olarak POSSİ'de yer alıyor. E, diğer modülümüzde e, bizim e, paket zimmetlemek için kullandığımız barkod okuyucunun aktif olduğu e, barkod okuyucu ekranı. E, fişlerdeki barkod okuyucuyla e, burada paketçilere zimmetleme yapıyoruz. Bu POSSİ'nin olmazsa olmaz özelliklerinden biridir. Zimmetleme yöntemimiz e, bu şekilde. Harici bir bilgisayarda da, aynı bilgisayarda da aktif edebiliyoruz.